Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Hasan'la beraberiz.
Ama ben bu oyunu seviyorum Kaan.
Sadece oynanır.
Ben nedir ama?
Ne? Sen mavisin, sarıyı öldüreceğiz. Allah belanı. Can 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 can.
Yeşil de hemen öldü la.
Sen öldür.
Ben mi?
Yok baba.
Oo, benim kafam.
Aa sen ölüyorsun Hasan. Aa öldün.
Ben... Hani?
<laughs>
Nasıl öldüm ben? Anlamadım ki ben oyunu.
Ben öldürdüm. Allah geber. Gördün mü kalça sallıyor.
<laughs>
Yeşile bak. <laughs> Oha sarı birinci olmamış mı?
Şimdi tamam.
Evet hadi birbirimizi itelim. Aa öl geber.
Ben nereye gidiyorum lan?
Geber.
Benim elimde yoktu ki Kaan.
Siz yapacaksınız işte.
Kaan bir dur da Allah'ın seversen.
Aldı.
Aldın mı lan? La bir dur.
Oy. Ne koydu lan? Ben öldüm.
Lan bir dur.
Hasan.
Anlamadım ki ben oyunu ya.
Vallahi ben de anlamadım.
Oyunun amacı gel bak. Ben dedim bu oyunu sil. Aa bak eşit gidiyoruz Kaan baba. Aa bu sıfır lan. Ki ya bu. Ben ne dedim lan? Bunu ana anladı. Oha ya. Bu nasıl bir oyundu? Abi durun. Abi. Bir de baştan başlıyorum Kaan ya. Ay ben böyleyim. Gidiyoruz.
Hasan.
Süre bile varmış lan Kaan. 49 saniye. Bak benimkini itirsen.
Ya bu yetmiyor.
Ben ne itiyorum ya? Oha benim arkaya gidiyor. Dedim abi geldi. <laughs> Ya. Kaan. Önde olan. Şu anda en çok ben gittim ha.
Ah. Oğlum en çok ben gittim.
Yo nereye gittin?
Ben kırmızıyım. Lan yeşille şey gidiyor. Hı.
Oha oha aha. Allah beni itiyor. İtme var mı bu oyunda? Gel lan buraya. Hop what the? Aha ben oyunu çözdüm valla. Düşme.
Oyunu çözmüştüm.
Allah.
Oha. Kimse alamadı lan.
Hayır baş. Bu sıfıra acıdım ya.
Kesin öyledir.
Evet arkadaşlar şimdi kaçıncı bölümdeyiz? Bölüm 5. Yok 3.
Lan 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 lan.
Eskane. Oha ya. Yuh ya. Ben niye bir de doğmuyorum lan? Haydi haydi yeşil haydi yeşil haydi. Ben niye doğmadım Kaan?
Ay ben düştüm.
Ben niye doğmadım?
Lan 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 lan.
Evet arkadaşlar 3 dakika olmuş. 3 dakikada bir videoda bu Kaan'ın oyuna bağlanmış. Yani size konuşmuyor.
Ya.
Yani bağlanmış.
Aha. Bara bara bara.
Bu arada arkadaşlar kırmızı benim.
Kaan. Evet, yeşil, mavi de görüyorsunuz.
Ya he öldüm, hadi hadi senin için ölüyorum hadi. Gel.
Kimin için öldü? Arkadaş şu anda var ya, evde değiliz, bakkalın içinde video çekiyoruz. Bu nasıl bir şeydir ya? Bakkalın içinde video çekmek.
Ya bu sarı ne biçim bir şey ya. Öldür beni hadi.
Oho, sarı sarı da değil bağlı ya.
Ya öldür.
Ha sarı kırmızı bak.
Ah öldür ya. Oh 6.
Hayır, birlik olalım. Ha gol ol. Gol olmaca.
Gol yemeyeceğim.
Ben şu anda 5 tane gol yedim valla.
Lan.
<laughs> Toplan hepsi de bana geliyor. Bu şut çekmedi arkadaşlar. Aa, ben öldüm.
Lan lan lan. Ben de öleceğim şimdi var ya.
Ben 6 tane gol yemişim kan.
Sen öldün mü?
Yani ben 6 tane gol yedim.
Oo ben de öldüm.
Hadi kapışın bakalım.
Bunlar iki bitmez ki.
O zaman videoyu durdur. Hı, bitti bile.
Allah.
Oha. Oha.
Bunu yemem lazım.
Vuy. <laughs>
Neydi lan o? Anlayan varsa yorumlara atsın. Anladım diyen varsa.
Aha. Kaan şu Hakan sarıyı sıkıştırak Kaan. Kaan. Vur. Hadi be. Şimdi ya. <laughs> Kaan birbirinizi vuracaksınız. Ölünüzü değil. Ciddi. Ay yakaladın. Burada. Oo.
Headshot.
Bu sarı çok arkadan geldi ya.
Aynen. Sarı güzel oynuyor ya.
Sıfırdı lan bu 5 dakika önce.
Aynen.
9 oldu. Sana göre 6 ama ona göre 9.
Ha.
Aha.
Ne yapacağız? Aa ben öldüm.
La ben de geberdim.
Aa geberme yok mu? Süre. En az geberen.
Allah belanı. Kazanır. Yo, en çok parayı götüren.
Nasıl yani?
Parayı alacaksın.
Ben de arabalardan kaçıyorum ya.
Lan lan lan.
Paran sıfırlanıyor ha Kaan.
Evet, seni şu an götürdü bile o.
Oo. Ben öldüm ya.
<laughs> Ya bu ne? Oğlum çok... Aa, hadi Hasan.
Hadi mavi. Oo gol be Erzurum. Ay amma.
Küfür etme lan.
Ne yapayım Kaan ya? Senin videon, ben de küfür etmek istiyorum. Bildirmesinler. Hop gol.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim kadar şanssız birisi yok ha.
Vay ya. Kaan sarının arabası var.
Herkesin arabası var da sen fark edemedin, hala körsün.
Ama benim arabam gelmiyor.
Ya orada.
Aa bak geldi işte.
Kolsuzsun oğlum.
2 O 0 Kaan.
Kolsuz. Lan 11'de kaldım.
7.
Oh. Dürürü. Dürürü.
Oha Kaan ya.
Dürürü.
Bu adam nasıl şey ya?
Yendiler oğlum beni. Aa ben bunu alırım.
Kaan hadi birlik olalım Kaan.
Aha.
Kaan birlik.
Ne birlik olacağım lan. Aa ben vurdum onu. Gel lan buraya.
Kimi? Kimi sen vurdun?
Sarıyı öldüreceğiz. Aferin lan. Mavi ben öldürürüm. Aha.
Bambi de kombi de kombi. Düşün Kaan. Burada sarı sana headshot yapmışlar.
Lan. Mermi bitti.
Kaan nereye vuruyorsun? Adam orada, adam orada, görüyor musun? Hop. Uhu. Kaan.
Kompik kompik kompik. Kopik kopik. Kopi. Kopi.
Adamın cesedine vuruyor daha iyi.
Ay.
Sarı. Sarı adamın cesedi.
Ay be.
13
13. Abi ya. Yeşil yendi.
7 16 13.
Bir el daha alsa ama yendi ya.
Sonuncu zaten ya. Oyunu bilmiyorum Kaan. Ne güzel biz ikimiz, sen bir ben iki götürüyorduk.
Şimdi tekrar yok, tekrar dur.
Futbol futbol futbol.
Şampiyonlar diyelim. 2 diyelim.
Futbol yap.
Tam futbol.
Futbol.
Bu rastgele.
Futbol çıksın hadi.
Boş ver. Rastgele yaptık. Bunlar çıktı.
Ha futbol. Ay ama.
Aha bunu biliyor musun?
Evet. Ne yapacağız? Ne yap?
Lan şerefsiz.
Ben anlamadım ki, ben boyama sandım.
Bu kırmızılarda kaçacaktık bak böylelerinde. Biri yeşil. Oo adamsın.
Ben şey sandım, boyama.
Ya neyi boya?
Boyama.
<laughs> Boyama ne Hasan ya? Bir sus. Konuştukça batıyorsun.
<laughs> Boyuyorlar ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Neyse. Ya bir git.
Tekrar sizi görmek istiyoruz. Yorumlara kim daha iyi oynuyorsa söyleyin.
Ben var ya ezeyim ya.
Kırmızı renkli bendim. Yeşil renkli bilmem neydi. Sarı renkli bilmem neydi. Mavi renkli Hasan'dı. Ama kırmızı renkli bendim.
Var benim. Kaan benim araba yok.
Ve
Abi dur.
Görüşmek
Öleceğim ha.
görüş.